Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Dilovan Yıldırım. İşte Diloş TikTok hesabım ve Yıldırım Kırtasiye bin dokuz yüz altmış sekiz hesabıyla birçoğunuzla tanışıyoruz. Dışarıda şırıl şırıl bir yağmur yağıyor. Umarım rahatsız etmez sizleri. Bugünkü konumuz İnstagram hesaplarımızı nasıl büyütebiliriz, nasıl geliştirebiliriz ve nasıl iyi noktalara taşıyabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. Hem kendi deneyimlerimden sizlere bahsetmek istiyorum. Hem de okuyup böyle araştırdığım zaman aslında aa ben bunu denesem olur mu deyip gerçekten olan şeylerden bahsetmek istiyorum sizin sizlere. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone değilseniz abone olmanız, bildirimleri açmanız ve bu videoyu beğenmeniz olacak. Şimdi arkadaşlar geçelim videoya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim iki tane İnstagram hesabım var. Bir tanesinde yüz yirmi bin takipçim var. Bir diğerinde on dokuz bin takipçim var. on dokuz binlik hesabımı son bir buçuk aydır büyütme kararı aldım. Ve normalde altı binden on dokuz bine çıktık. Yani toplamda, hatta şu an daha demin baktım ve on dokuz bin olmuşuz. E, toplamda on üç bin takipçimi bir buçuk ay içerisinde yaptım. yüz yirmi binlik hesabım ise yaklaşık sekiz yıllık bir hesap ve o artık hiç büyümüyor ve son otuz günde toplamda iki yüz otuz yedi bin etkileşim almış ama on dokuz binlik hesabım son otuz günde bir nokta dokuz milyon etkileşim almış. Şimdi bunun nedeni ne? Yani bunda ben ne uyguluyorum? Neyi öbüründe başarısız yaptım ve o hesabı böyle, e, öldürdüm diyelim. Bunda neler yapıyorum ve bu hesabı bu kadar güçlendiriyorum? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle şöyle söyleyebilirim. Benim diğer hesabım da bot değil. Bu hesabım da bot değil. Bir tane ben bot atmadım. Ha, birisi gelmiştir bana atmıştır, onu bilemem. Ama ben kendi adıma söylüyorum. Ben hiçbirini bot olarak atmadım. Yani tek bir kez bile. Çünkü sahte işleri zaten sevmem. Az çok beni tanıyorsunuz. Hani kendini kandırmak olarak bakarım. Bu aile hesabını da neden açmıştım? Yıldırım ailesi. İkisini de bırakacağım buraya hesaplarımı. Açma nedenim şuydu. Ben çok fazla konuşan bir insanım ve storylerim çok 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 oluyor yani ve her seferinde şey diyorlardı. Ömer Seyfettin'in hikayesi daha az, sen ne çok hikaye atıyorsun bilmem ne falan filan. E bir kesim de diyor ki neden story atmadınız bugün vesaire. Ben böyle ikilemde kalmıştım. Dedim ki o zaman dedim ana hesabım olsun, bir tane de aile hesabım olsun. Bu aile hesabıma gerçekten kırtasiye ilgili insanlar gelsin, takip etsinler ve onlarla iletişim kurayım. Orada bir sürü story atayım. Ana hesabımda daha az story atayım diye bir hesap açmıştım. Ama ne post paylaşımı yapıyordum ne başka bir şey. Sadece story atmak için bir hesap açmıştım. Sonra yüz yirmi binlik hesabım gerçekten böyle hani, e, post atıyorum, video atıyorum, hiç botum olmamasına rağmen işte iki yüz beğenide kalıyor, yüz elli beğenide kalıyor falan. Dedim ki ben bir şeylere hatalı yaptım ama neyi? Araştırmaya girdim vesaire falan filan. Sonrasında yeni bir hesap daha açmaya fikri geldi aklıma. Ama dedim ki yok dedim, elimde bir tane hesap var. Hiç de kullanılmamış. Yani sadece storylerini kullanmışım sonuçta. Bu hesabımı yönetmeye başlayayım dedim. Ve yönetmeye başladıktan sonra doğru bir şekilde, yani bu size anlatacağım e, altı maddeyi doğru bir şekilde kullandıktan sonra ne kadar başarılı olduğumu gördüm. Ve dediğim gibi bir buçuk ay gibi kısa bir sürede on üç K takipçim arttı.
Ve artmaya, artmaya da devam edecek. Büyük ihtimal ben bu serinin ikinci veya üçüncü videosunu çektiğim zaman orada en az otuz K, otuz beş K'lık bir aileye sahip olmuş olacağım. O yüzden arkadaşlar kesinlikle kulaklarınızı dört açın ve bu sayacağım beş artı bir maddeyi kesinlikle uygulayın derim. Sizleri çok seviyorum. Haydi geçelim o zaman videoya. Instagram'larımızı büyütelim. Arkadaşlar birinci kural şu. Etkileşim vermeyen, bot olan veya takipçileri bot olan. Onun haricinde e, gerçekten de beğeni değerleri takipçisiyle orantılı olmayan hesapları takipten çıkmanız olacak. Çünkü onları takip ettiğiniz zaman İnstagram sizi de bot olarak algılıyor ve onları takip ettiğiniz süre boyunca işte sadece çekiliş hesaplarına katılıp sayfalarını büyüten insanlar, işte onun haricinde e, bot atıp sayfasını büyüten insanlar vesaire, bunları takip ettiğiniz zaman İnstagram sizi spam olarak algılayıp sizin keşfete düşmenizi engelliyor. O yüzden birinci taktik kesinlikle ve kesinlikle size etkileşim vermeyen ve takipçileri bot olabileceğini düşündüğünüz hesapları takipten çıkın. İkinci konu şu arkadaşlar, kesinlikle dört tane ana şeyi uygulamanız gerekiyor. Bir, Reels'ları kesinlikle doğru bir şekilde, düzenli bir şekilde kullanın. Post atın sayfanıza çünkü sürekli Reels atmak da sizi bot olarak algılatacak ve spam'a düşürecek. Postunuzu arada atın ama Reels'ın şablon kısmını muhakkak kullanın. Çünkü şablon kullandığınız zaman İnstagram diyor ki sen benim sana sunduğum her şeyi kullanıyorsun, zaman geçiriyorsun, ben de senin sayfanı keşfete düşüreceğim. Onun haricinde arkadaşlar muhakkak ama muhakkak storylerinizi aktif bir şekilde kullanın. Hikaye kısmını doldurun ve arada bir canlı yayınlar açın. Zamanınız umarım vardır. Ben canlı yayın kısmını pek yapamıyorum. Ama geri kalan hepsini çok aktif bir şekilde kullanıyorum. Sizler de bu dört şeyi de uygulayın. Üçüncü konu şu arkadaşlar, hashtag kullanımı. Hashtag kullanımını ben diğer hesabımda zamansızlıktan ve zamanla yarıştığım için, posta atıp çıktığım için, işte mesaja dönüp çıktığım için hep aktif bir şekilde bende olan hashtagleri copy paste yapıyordum ve bunun çok büyük bir hata olduğunu, kendi kendime spam'a düşürdüğümü anladım. O yüzden sizler bunu asla yapmayın. Postunuzla alakalı, Reels'ınızla alakalı hashtag muhakkak kullanın ama sekizi geçmeyecek şekilde hashtaglerinizi onunla alakalı fazla etkileşimi olan hashtagleri kullanmaya özen gösterin. İnstagram yine size diyor ki ya sen bütün işte hashtaglerin aynı, hep aynı şekilde copy paste yapıyorsun, büyük ihtimal spamsın. Hani ben seni keşfete düşürmeyeceğim diyor. O yüzden buna kesinlikle önem verin arkadaşlar. Dördüncü konumuz da şu arkadaşlar. Ben ilk zamanlar İnstagram hesabımı açtığım zaman kesinlikle sürekli post atıyordum. İşte e, video atıyordum, video yapıyordum vesaire. İnanılmaz bir şevkim vardı. Sonrasında bir dönem kırıldı. Yani çok fazla böyle etkileşim yapmamaya başladım. Çok fazla paylaşım yapmamaya başladım vesaire. O dönemde de hesabımı gerçekten çürüttüm. Çünkü İnstagram şunu istiyor sizden. Düzenli ve özverili olun. Sürekli benim Platformumu kullanan insanlara içerik üretin ki ben de seni keşfete düşüreyim, başka insanların önüne düşüreyim. Yani muhakkak ne olursa olsun aktiflik saatinize göre günde en az bir paylaşım yapın. Yani bir paylaşım muhakkak yapmanız gerekiyor. Beşinci konu şu arkadaşlar, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan, yakın çevrenizden, takipçilerinizden postunuzun muhakkak ama muhakkak ilk on dakikasında yorum, beğeni ve aynı zamanda paylaşım isteği. Bunlar ne kadar çok olursa İnstagram ilk on dakika çünkü sizin sadece yüzde on takipçinize postunuzu gösteriyor. Sonrasında orada eğer ki fazla etkileşim alırsa bir yüzde on daha açıyor, yüzde on daha açıyor ve ardından keşfet oluyorsunuz. O yüzden bu çok kısa bir süre ama bunun içerisinde güzel etkileşimler almanız gerekiyor keşfet olmak istiyorsanız. O yüzden yakın çevrenizden muhakkak destek isteyin bu konuda veya takipçilerinizden. Bu şekilde eğer ki uygularsanız, yani bütün hepsini bu beş kuralı tam anlamıyla uygularsanız, bir de fotoğraflarınızda şu bir e, tüyo var aslında, ondan da bahsetmek istiyorum. Instagram'ın içerisine girdiğimiz zaman gerçekten Twitter'da böyle ağlıyoruz, mutsuzuz, YouTube'da bir şeyler öğreniyoruz. Ama Instagram'a girdiğimiz zaman hepimizin aslında kullanım amacı şu, e, kötü kaoslardan, işte e, hayatın bize getirdiği şeylerden kaçmak. Yani İnstagram tamamıyla bize parlak bir dünya sunuyor. Ve bu parlak dünyanın içerisinde aslında birazcık da olsa kendimizi mutlu hissetmemiz için var. Ve bu noktada İnstagram şunu istemiyor bizden. İşte nostaljik bir fotoğraf. Ne kadar güzel olursa olsun. Siz o fotoğrafı paylaştığınız zaman sizi asla öne taşımıyor. İnstagram her şeyi parlak istiyor, her şeyi güzel efektli istiyor, her şeyi renkli istiyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Instagram'a çok güzel bir post atın ama çok natürel renklerde, çok böyle soldurduğunuz bir resim olsun. İnstagram onu asla keşfete düşürmüyor. Ama siz Instagram'a ne kadar parlak, ne kadar renkli, ne kadar cafcaflı, böyle hani harika şekilde tatlı tatlı Instagram'ın bize sunduğu hayat gibi bir post atarsanız İnstagram diyor ki hop hadi Diloş'cum seni keşfete atıyorum, sen benim istediğim cafcaflı hayatı bu postunda vermişsin. Yani o yüzden böyle hani soluk, daha natürel, daha vintage vesaire postlar ne kadar güzel olsa da mesela bakıyoruz ve keşfete düşmemiş oluyor. Keşfet almamış oluyor. Bunun nedeni de bu İnstagram. Çünkü bizi diğer platformlar gibi farklı konularda e, asla meşgul etmeyi sevmiyor. İnstagram bize hep cafcaflı bir hayat sunuyor ve cafcaflı bir hayat istiyor bizden. Bizlerden de içerik üreticileri olarak hepimizin istediği şey bu. Onun haricinde arkadaşlar bunların hepsini yaptığımız zaman gelsin keşfetiniz, gelsin artık böyle takipçileriniz, sayfanız büyüsün vesaire. Bu şekilde ben yapıyorum ve yaptığım zaman da başarılı olduğumu gördüm. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım hepiniz çok büyük hesaplara sahip olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.